Kuruluş Osman'da 6 sezon boyunca BalaHatun karakteriyle izleyicilerin hafızasına kazınan Özge Törer, senaryo değişikliği nedeniyle diziye veda etmişti. Uzun süre projede yer alan başarılı oyuncu, ayrılık sonrası henüz yeni bir anlaşmaya imza atmasa da kariyerindeki başarılarına bir yenisini daha ekledi. Törer, son olarak düzenlenen organizasyonda Yılın En İyi Kadın Oyuncusu ödülüne layık görüldü. Bu ödül, oyuncunun Kuruluş Osman'daki güçlü performansının hala geniş bir kitle tarafından takdir edildiğini bir kez daha göstermiş oldu. GökhanÖzoğuz ile FarahZeynepAbdullah hakkında uzun süredir devam eden aşk iddiaları yeniden gündeme geldi. İkili daha önce birçok kez çıkan haberleri reddederek yalnızca arkadaş olduklarını belirtmişti. Ancak bu kez şaşırtan bir gelişme yaşandı. Özoğuz ve Abdullah'ın sosyal medya hesaplarından birbirlerini takipten çıkması hem hayranlarını hem de magazin dünyasını şaşkına çevirdi. Bu ani hamle aşk iddialarını reddetmiş olabilirler ama görünen o ki arkadaşlıkları da sona erdi yorumlarına neden oldu. İkiliden konuyla ilgili herhangi bir açıklama ise gelmedi. Kızılcık Şerbeti'nde büyük bir yaprak dökümü yaşanıyor. Dizinin senaryosunda yapılan değişiklikler ve düşen reytinglerin ardından proje tam 4 önemli oyuncusunu birden kaybetti. Sıla Türkoğlu, Emrah Altıntoprak, Ece İrtem ve Batuhan Bozkurt Yüzgüleç'in kadrodan ayrılması izleyiciler arasında şaşkınlık yarattı. Ancak yapım ekibi boşalan alanları doldurmak için hızla yeni isimleri projeye dahil etmeye başladı. Bu kapsamda diziye yeni bir karakter daha ekleniyor. 115. bölümle birlikte hikayede yer almaya başlayacak Salih karakterine oyuncu Barış Onan hayat verecek. Kızılcık Şerbeti'ndeki bu kapsamlı kadro değişikliğinin dizinin gidişatını nasıl etkileyeceği ise şimdiden merak konusu. ZuhalTopal, oyunculuğu neden bıraktığını sosyal medyada itiraf etti. Sunuculuk kariyerine odaklanan ünlü isim Yemekteyiz programında izleyicilerin merak ettiği soruya cevap verdi. Neden yeniden bir dizide görmüyoruz? Topal, açıklamasında dizi sürelerinin çok uzun olmasının setlere dönmesini zorlaştırdığını dile getirdi. Bu samimi itiraf kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve takipçileri tarafından ilgiyle karşılandı. Sunuculuk kariyerine odaklanan Topal, ekranlarda oyunculuk yerine farklı projelerle varlığını sürdürmeye devam ediyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.